Ha hoca valla çıkacak.
Gülmenle ilgili yorum yapanlara ne diyeceksin?
Yorum yapanlara bana iyi diyenler desinler yani. İyi söyleyenler de ben Allah razı olsun, kötü söyleyenler de Allah razı olsun. Ben hiçbir şey diyemem ki. Bazen insanlar belki gülmeden tiskiniyorlar ya.
Hı.
Bazen insanlar da hoşuna gidiyor yani, açıp bakıyorlar. <laughs> Ne diyebilirim? Ne desen can sağ olsun.
Böyle olumsuz yazanlar da oluyor değil mi?
Yazsın, görüyorum. <laughs> İstediğin kadar yazsınlar.
<laughs>
Çok sıcak oldu. Elini yüzünü yıkayayım. Vallahi bugünler de çok sıcak ya. Ben çalıştım, hep dur elinizin yüzünü yıkayayım ondan sonra. <laughs>
Kuraklık da var.
Çok kuraklık var ya.
Ha bak hemen durdun.
Yemin ederim Allah razı olsun.
Kuraklık olunca gülmüyorsun.
Tabii ya. Yok gülerim canım. Benim tarlam orada yanıyor. <laughs>
Öylesine gülüyor.
Öylesine olur mu? Peki öylesine insan bir saat güler mi? 2 gün güler mi? 10 gün güler mi? 20 gün güler mi? <laughs>
<laughs> Ömür boyu gülüyor.
Ömür boyu gülüyoruz yani. Sıkıntı yok. Sıkıntı olmaz. Elim zaten terazidir baba. <laughs> Geliyor gülüyor.
O gidiyor, biz de oynuyoruz.
Moral kaynağı.
Ne moral kaynağıdır bu ha.
Ha tabii moral kaynağı.
Valla moral kaynağı. Kutluğu da geçiyor. Bunlar geldiği zaman ne diyorlar bana? Diyor hiç olmazsa gül diyor. İçimiz rahat olsun diyor. Kutluğa geçerse geçsin. Sen yeter ki köyde ol yani. Bir yere ayrılama. Bize gül yeterlidir diyor. Kutluğa geçerse geçsin. Aynen öyle. <laughs>
Hala eyvallah baba.
Güle güle.
Kapmış.
Cane cane.
O gerçekten.
Ahmet Erek, Ahmet Erek.
Ne yapayım, ne diyeceğim ben?
Ya vallahi ne yapacağım, ne diyeceğim?
Ben hiçbir şey demiyorum baba.
Gülsün.
Evet.
Nereye kadar? Ölüme kadar gülsün. Mezarda belki gülecek.
Gelsin o mezarda güler.
<laughs> Valla.
Yok, mezarda o kadar olmaz.
O mezarda gülecek.
Allah hep güldürsün.
Hep ya amin amin amin. Hep gülüyor. Allah hep güldürsün.
Ne güzel ki gülüyor değil mi?
Aslan o mezarda gülmez.
Ha, ne güzel gülüyor. Bir de neşe veriyor gülsün. Ben gülmeyi çok seviyorum. Alıştım ben.
Bakkala böyle köylüler geliyor.
Dago.
Ha, köylüler gelip gidiyorlar, gülüyorlar. Çocuklar geliyorlar, millet geliyor. Ne, çerçi kalkılmış.
Sen de gülüyorsun.
Ben de gülmeye alıştım da.
Hocam dur ben videodayım.
Valla.
Sen de alıştın.
Bu ne kadar sıcaktı ya.
<laughs>
Evlendikten sonra sen de alıştın.
Ya.
Böyle ben eskiden gülmüyordum.
Ben orada öldüm gibi hocam ya.
Şimdi gülüyorum.
Amcanın oğlu.
Ama benim amcam oğlu biz beraber hep İstanbul'dan çalışıyor, hep de beraber gülüyorduk. İskelenin üstüne çık, gül baba gül.
Gel baba gel.
Ettim ya.
Biz hocaları seviyoruz hocam. Kara gel şavra gel baba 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 gel.
Gülüm feyo.
Buraya çetelim, buraya çetelim, buraya.
Ulan açana
Neşe gelir.
İşi gücü bırakmışız gülüyoruz. Bu ne işte abi ben anlamadım.
Hocam ben camiye kaçıyorum. Ben camiye kaçıyorum.
Kaç baba.
Git dua et git.
Namaz kılmam. Ben camiye kaçıyorum hocam. Tamam. Tamam ben camiye kaçıyorum ha. Ben size teşekkür ederim.
Sen gitsin.
İyi günler, hadi iyi günler. İyi günler, hadi iyi günler.
Sen gitsin, sen gitsin.
Hadi o. İşte rayından oturuyor.
Bizim bir kalfa vardı ismi Yaşar.
Ha.
Ne kadar çalışsam zarar yapıyorum.
Buna bugün de zarar ettik ha. Ya bir bina yaptık Allah'tan kork. Bugün de zarar ettik ha.
Zarar yaptım. Hiç kar yaptığını görmedik.
Vallahi her akşam zarar zarar az zarar yap. O da zararda oturur.
Ne bu ne?
O biz inşaata onun yüzünden inşaata çıkıyor. Dedi biz zarar yapıyoruz. O zarar zarar.
Terk ettim vallahi billahi. Sırf zarar ediyorum dedim ben terk ettim. Ege.
Valla siz gülüyorsunuz, yağmur yağmıyor.
Gül,
Ağlayın yağmur yağsın oğlum. Niye var? Ne var? Ha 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 gülüyorsun ya. Ay o da başladı.
Diyor ağlayın yağmur yağsın. Yağmur yağmaz gelsin gül gül.
Gül yağmur yağsın.
Başver.
Ağladı mı hepten perişan olursun.
Başver atmayın.
10 sene oldu gele böyle
Biz hep iç içeyiz, bir aile gibiyiz. Bundan bana da geçti. Ben de alıştım. Bundan bana da geçti.
Tabii.
<laughs> Biz her gün gelip böyle bir yarım saat gülüyoruz Kasım abiden beraber.
Tabii. Oldu, hoş geldiniz. Yeter bu kadar.
Aynı gülüşün de benziyor.
Evet. Zaten bu köydekiler de diyor ikinci Kasım.
Daha ikinci kası diyor.
Evet.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle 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 güle.
Güle güle.
Koronasız günler.
Korona gelmez gelmez.
Gülmek varsa.
Gülmek varken korona yoktur.
Daha korona yok.